iyi uygulamaları, karşı azaltma bakış açısını ortaya
Ama şunu söyleyeyim, hakikaten Manisa Sayın Belediye Başkanımız ifade etti, Sayın Valimiz de çok net bir şekilde ifade etti. Yani afet e, tehlikelerini bünyesinde en fazla barındıran illerimizden bir tanesi. Baktığınızda işte İRAP'a bile baktığınızda on bir tane farklı afet türü tanımlanmış. Bunların işte içerisine baktığınızda en fazla işte kütle hareketleri, sonra meteorolojik afetler, sonra işte deprem vesaire böyle giriyor. Endüstriyel kazalardan maden e, kazalarına kadar, orman yangınlarına kadar çok farklı farklı e, afet türlerine dair e, eylemler tanımlanmış. Ama tabii bunların içerisinde özellikle deprem bizi çok korkutuyor, çok ürkütüyor. Deprem dediğiniz şey anlık bir olay. Yani birkaç on saniyelik bir sürede başımıza geliyor ve geriye dönüp baktığımızda hakikaten büyük kayıplarla karşı karşıya kalabiliyoruz. altı Şubat'ı en acı şekilde yaşamış, bütün o süreçlerin içerisinde bulunmuş bir kişi olarak şunu söylemek istiyorum. Birçok büyük depremden sonra hep milat dedik, bu artık milat olsun dedik, milat olsun dedik ama artık altı Şubat son miladımız olsun bu anlamda. Çünkü elli üç bin yedi yüz otuz yedi canımızı yitirdik. Çok büyük acılar yaşadık. Halen yüreğimiz altı Şubat'ı konuştuğumuzda benim e, konuşmamda zorlanıyorum. Açıkçası gözlerim yaşarıyor. Ama Manisa da çok farklı değil. Bugün pazartesi, güne güzel başlayalım, haftaya güzel başlayalım. Belki pazartesi saat onda böyle bir toplantıyla bu işe başlamak da hem iyi hem kötü. Biraz böyle hakikaten ürpermemizde fayda var. Çünkü risk azaltmayı başka türlü yapamıyoruz. Risk azaltmada biraz radikal olmadığımız sürece unutuyoruz. Günlük yaşam içerisinde, günlük koşturma içerisinde başka şeylerimiz önceliğimiz haline geliyor ve sonuçta unutuyoruz. Ve o olay gerçekleşip bir anlık bir deprem, bir anlık bir sel taşkın, bir anlık bir heyelan, kaya düşmesiyle birlikte çok fazla canımızı açıyor, çok fazla insanı yitirmek durumunda kalıyoruz. Çok korkutmayayım ama Manisa hakikaten işte Spil Dağı biliyorsunuz, Manisa fayının yükselen bloğu üzerinde. Yani bu tar-, bu kadar güzel coğrafyanın oluşmasında da aslında fayların etkisi var. Yani faylar bir yandan deprem oluştururken bir yandan da bu güzelim ovaları oluşturuyor, bu güzelim coğrafyayı oluşturuyor. Ama siz bunun farkında olursanız, buna dönük önlemler alırsanız, sonuçta bu riskleri bertaraf ederseniz de bu coğrafya dünyanın en güzel coğrafyası, en yaşanılır coğrafyası haline geliyor. Şehrin göbeğinden geçen bir aktif fay var. Bizim Manisa fayı diye adlandırdığımız fayın düşen bloğu üzerinde gerçekten görece olarak baktığınızda çok da iyi sayılacak bir zemin üzerinde oturan, sayılmayan bir zemin üzerinde oturan bir Manisa'mız var.
Ve fayın üzerinde de çok sayıda bina var. Yani sadece zemin kaynaklı değil, aynı zamanda doğrudan doğruya fayın üzerinde şu anda bulunan belki bin beş yüz, belki iki bin civarında benim bir çalışmada bildiğim, gördüğüm çok sayıda binada aynı zamanda fayın bizim yüzey faylanması tehlikesi dediğimiz doğrudan doğruya fay hareketlendiğinde bir yüzey kırığı oluşturduğunda zeminden, depremin dalga etkisinden bağımsız ayrıca oluşturacağı bir tehlike de var. O yüzden bu gerçekleri bilmek durumundayız. Ve bu risk azaltma çalışmalarını yaparken de hiçbir şeyi mış gibi yapmamamız gerekiyor. Tabii ne yaparsak yapalım günün sonunda deprem özeline baktığımızda yapı stoğumuzu iyileştirmek zorundayız. Yani burada böyle bir acı gerçek de var. Yani e, o yüzden de bir an önce harekete geçmek durumundayız. Yani burada e, tamamen siyaset üstü. Çünkü hiçbir can, hiçbir canın yitirilmemesi gerekiyor. elli üç bin yedi yüz otuz yedi insanın yaşamını yitirdiği bir süreçte artık tek bir canımız depremler sonrasında can, canımızı kaybetmeyelim. iki milyon üç yüz elli bin tane binada hasar tespiti yapılmış. on sekiz tane ilde, on biri doğrudan etkilenmiş, diğerleri onun çeperlerindeki illerimiz. iki milyon üç yüz elli küsür bin bina içerisinde otuz dokuz bin sekiz yüz küsür bina, kabaca kırk bin bina direkt çökmüş, direkt yıkılmış. Kabul edilebilir bir şey değil. Ve bu yıkılan binaların yüzde sekseninin de iki bin öncesi binalar olduğunu görüyoruz.